Değerli izleyicilerimiz, ürün mühendisimiz Mustafa Karaevli ile birlikteyiz. Nasılsınız Mustafa Bey?
İyiyim, sizleri sormalı.
Çok iyiyim efendim, çok teşekkür ederim. Şu anda izleyenlerimiz yan ekranda muhteşem bir motoru izliyorlar. Endüstriyel motor.
Evet, doğrudur.
Öyle demek lazım değil mi?
Doğrudur.
Peki bize açıklar mısınız efendim? Endüstriyel motor nedir?
Ee, Bir insan için kalp nasıl bir öneme ve işleve sahipse aslında bir makine için de motor odur.
Hı hı.
Ve her harika makinenin kalbinde aslında ona güç veren bir motor vardır.
Sağlam bir motor vardır.
Kesinlikle sağlam bir motor vardır ama sağlamlık, dayanıklılık, yani müşteriler tarafından bir markaya kolay kolay bahşedilen sıfatlar değil ne yazık ki.
Evet.
Ee, sağlam bir motor diyebilmemiz için biz burada kaliteli bir üretimden, kusursuz bir tasarımdan ve kapsamlı testlerden bahsetmemiz gerekiyor. Cat endüstriyel dizel motorları Kuzey Kutbu, Arizona Çölü, Colorado Dağı gibi zorlu saha şartlarının yanı sıra soğuk oda ve laboratuvar testlerinden geçmektedir. Biz bu şekilde Borusan Cat durmaz, yolda bırakmaz diyoruz.
Gayet güzel bir şekilde açıkladınız ki efendim motor kelimesinin başına sağlam sıfatı nasıl gelir?
Aynen öyle.
Hakikaten öyle. Peki Cat ne kadar süredir acaba bu alanda hizmet vermektedir?
Cat ilk dizel motorunu bin dokuz yüz otuz bir yılında üretti.
Hı hı.
O günden bu yana seksen yıldır yirmi beş milyon üzerinde makine üretildi. Ve bunlar beş bini aşkın uygulamada kullanıldı ve bu sayede kendini aslında sahada ve piyasada kanıtlamış bir motordur. E, şu anda ise beş milyondan fazla motor hala dünyanın dört bir yanında birbirinden farklı makinelere güç vermeye devam etmektedir.
beş milyon.
Aynen öyle.
Böyle bir sayıdan bahsediyorsak zannediyorum yanına bir de ürün çeşitliliğini eklemek lazım.
Kesinlikle e, Cat bu anlamda e, hem lokal hem de global e, makine ve ekipman üreticilerinin ihtiyaçlarını karşılamak için yedi buçuk beygirden altı bin altı yüz beygire kadar aslında geniş bir ürün yelpazesi sunuyor.
Hı hı.
E, ve bunların arasında sıfır nokta beş litreden üç yüz litreye kadar silindir hacmine sahip bu motorlar. Hı. Örneğin Türkiye'de taş kırıcıları, beton pompaları, hidrolik güç üniteleri, yangın pompaları, su pompaları ve hatta lokomotif gibi uygulamalarımız da mevcut şu anlamda. Tabii Cat e, burada müşterin, e, müşterilerin ihtiyaçlarını gözetirken aynı şekilde çevreye ve doğaya olan karşı hassasiyetinden de hiçbir şekilde taviz vermiyor.
Gün boyunca aslına bakarsanız diğer liderlerimizle yaptığımız konuşmalarda da bu konunun altını çok net bir şekilde çizmişlerdi. Fakat sizden de duymak isterim o çevreci çözümleri.
Tabii. Şimdi otomotiv endüstrisinde aslında hepimizin bildiği belli emisyon standartları var.
Hı hı.
Ee, ve bu emisyon standartlarını sağlayamadığımız zaman çeşitli yaptırımlar uygulanıyor. Aynı şekilde makine endüstrisinde de benzer standartlar var. Her ülkede bunlar farklı. Ee, Amerika'da bunlar U S Tier olarak geçiyor. Amerika'da ise, şey, Avrupa'da ise e, biz bunlara Euro Stage olarak adlandırıyoruz.
Hı hı.
Tabii isimleri ne kadar farklı olsa da bu sertifikalandırmaların kriterleri aynı şekildedir. Yani çok yakın değerlerdedir.
Ee, tabii Cat burada bunu şu şekilde sağlıyor. Egzoz hattının sonrasına eklenen belli modüller ve filtrelerle doğaya salınan e, zararlı gazlar minimize ediliyor ve aynı şekilde elektronik modüller sayesinde de yakıt verimliliği arttırılıyor.
Gayet güzel.
E, şu anda tabii e, Cat olarak Amerika pazarına özellikle U S T R dört Final, Avrupa pazarına ise Euro Stage beş ürünlerimizi halihazırda sunmaya devam ediyoruz.
Şimdi aslına bakarsanız benim gördüğüm ve anladığım kadarıyla siz vaat etmenin ötesinde yapan bir firmasınız.
Kesinlikle.
Ama kalıplaşmış bir soru kalıbı vardır ya, kalıplaşmış soru kalıbı da ne demekse kalıplaşmış bir soru vardır.
Evet.
Müşterilerinize ne vaat ediyorsunuz diye sormak istiyorum size.
Biz müşterilerimize makinenizin boyutu fark etmeksizin en zorlu şartlarda en güçlü motorları sunarak dünyanın dört bir yanında yedi yirmi dört parça desteği ve servis imkanıyla bu ürünleri kullanmayı vaat ediyoruz.
Biz de efendim bunun bir vaatten öte davet olduğunu net bir şekilde ortaya koymak istiyoruz.
Kesinlikle müşterilerimizi de hem online kanallarımızda hem de ofislerimize davet ediyoruz.
Ama size soracağım sorular bitmedi müsaade ederseniz Mustafa Bey.
Tabii ki buyurun.
Şimdi biliyorsunuz ilginç bir iki sene yaşadık aslına bakarsanız. Pandemi dolayısıyla herkesin iş disiplini değişti. Yani bizim sektörde de birçok farklılıklar yaşandı. Sizde neler olduğunu tahayyül bile edemiyorum aslına bakarsanız. Nasıl etkiledi? Biraz böyle hani yani anlatabilir misiniz altını çizerek bize?
Tabii Borusan Cat olarak biz bu süreçte hem işimizi hem toplumumuzu hem müşterilerimizi hem de kendi ekibimizi korumak üzerine hareket ettik. Ve, ve bu süreçte aslında biz dijital dönüşümünü çok önceden tamamlamış bir firma olarak e, pek çok alanda işimizi koruduk.
Hı hı.
Hatta bazı segmentlerde de işimizi daha da ileriye taşıdık. Ve aynı şekilde bu doğrultuda biz müşterilerimize yeni dijital çözümler üretmeye de devam ediyoruz. E, aslında bugün de size bununla ilgili yeni bir haber vermek istiyorum. Özellikle sizlere ve değerli müşterilerimize. E, yeni bir mikro sitemiz var. Bu mikro, mikro web sitemizin ismi ise easy power nokta cat nokta com.
Easy Power.
Evet.
Neymiş efendim Easy Power?
Efendim Easy Power şu, G C ve Retail segmenti adını verdiğimiz sekiz yüz elli K V'ye kadar olan tüm dizel jeneratörlerimizi online bir platform üzerinden müşterilerimizin erişimini açtık. Müşterilerimiz bu platform üzerinden diledikleri zaman bizim stoklarımızı görüntüleyebilir, ürünlerin bilgilerini inceleyebilir. Aynı şekilde e, yine sitemizde yer alan diğer ürünlerle teknik karşılaştırma da yapabilirler.
Çok güzel.
Eğer talep ederlerse e, bu yine web sitesi üzerinden bu ürünleri kendileri için rezerve edebilir ve hatta teklif talebinde de bulunabilirler.
Çok güzel. Birçok imkanlar sağlıyor.
Evet.
Peki üye olmak gerekiyor mu? Herkese açık mı platform?
Bu platform aslında yedi yirmi dört herkese online bir şekilde açık.
Hı hı.
Ee, ürün bilgilerini görüntülemek, stokları görüntülemek ve teknik karşılaştırma yapmak için herhangi bir üyelik gerektirmiyor. E, fakat daha sonrasında ürününüzü belirledikten sonra ekranda yer alan filtreler sayesinde dilediğiniz ürünü kolayca seçebiliyorsunuz, ihtiyacınız olan ürünü. Bu ürünü belirledikten sonra teklif ya da rezervasyon talebinde bulunmak istiyorsanız Bizlerin sizlere daha hızlı bir şekilde dönüş yapabilmesi için hızlı bir üyelik ekranı var. Bu üyelik ekranından sonra dilediğiniz işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz.
Hı hı. Çok net bir şekilde anladım. Zannediyorum <laughs> müstakbel müşterilerimiz, dostlarımız da anlamıştır.
Kesinlikle.
Peki Mustafa Bey, ilk konuşmamızda güç değerlerinden bahsetmiştiniz bana.
Evet.
Acaba onu da bu noktaya taşıyabilir miyiz? Biraz altını çizebilir miyiz?
Şöyle, e, tabii ki burada taahhüt firmaları ya da mühendislik firmaları kendi ihtiyaçlarını rahatlıkla hesaplayabilir ve bunu belirleyebiliyorlar.
Hı hı.
Fakat ilk defa jeneratör ihtiyacı olan ya da e, bu konuda desteğe ihtiyacı olan müşterilerimiz için ise web sitemizde yeni bir modül devreye girecek.
Hı hı.
Bu sistem ise şu şekilde işliyor. E, ofis olabilir, e, herhangi bir konut olabilir veya bir işletme olabilir. Bu ihtiyacınız için eğer bir e, jeneratör ihtiyacınız varsa web sitemizde yer alacak olan bu modülde aydınlatma, ofis, iklimlendirme, diğer elektronik cihazlarınızın güç değerlerini giriyorsunuz. Sistem bunların ne kadar aslında ne kadar aktif güç ihtiyacı varsa bunu hesaplıyor ve bu ürünleri de direkt karşınıza çıkartabiliyor.
Borusan Cat durmaz. Hakikaten öyle. Şu zorlu pandemi koşullarına bile önceden hazırlanmışsınız. Dijital dönüşümünüzü çoktan geliştirmişsiniz efendim. yedi yirmi dört müşterilerinizin yanında olmaya devam ediyorsunuz, öyle mi?
Evet, kesinlikle. Biz burada altı coğrafyada üç binden fazla kişinin yer aldığı, deneyimli ekibin yer aldığı aslında büyük bir aileyiz. Ve biz bu ailemiz olarak müşterilerimiz de bu ailenin içerisinde addediyoruz. Ve onlara hem dijitalde hem de sahada her zaman yedi yirmi dört çözüm ortağı olmayı vaat ediyoruz. Ve easy power nokta cat nokta com ile ise güce dair her şey artık müşterilerimizin bir tık uzağında.
Hadi bunu müşterilerimizin gözünün içine bakarak söyleyelim. Easy Power bir tık uzağınızda.
Easy Power ile, Easy Power ile güce dair her şey bir tık uzağınızda.